Bolu'nun ilk ve tek araç fotoğraf stüdyosu Köroğlu Mahallesi D100 karayolu üzerinde hizmete açıldı. Ümit Arslan ve Ali Cemal Bulut'a ait araç fotoğraf stüdyosunda son teknoloji kamera ve ekipmanla 360 derece fotoğraf ve video çekimi yüksek çözünürlük kalitesiyle gerçekleştiriliyor. Aracınızın her açıdan fotoğrafları profesyonel ışık ve stüdyo ortamında çekildiğinden aracınızı satmaya karar verdiğinizde de ilanlar arasında büyük fark yaratıyor.